Merhaba dostlar. Bugün bir çarşamba günü Malatya Hekimhan yöresi Yama Dağı yaylasındayız. Kangal tipi Hamit kardeşimiz Hamit, soyadı neydi ki Hamit ya? Ünsal. Hamit Ünsal'ın çadırına geldik, hanasına geldik. Koyunlarımız yaylımdan geldi. Kuzular karnını doyurdu. Koyunlar sütünü, memesini doldurdu. Aha çadırlarımız.
Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, kardeşimin Feri de var. Selamünaleyküm. Hanan kut, mutlu mutlu olsun Hamid'im.
Aleykümselam. Sağ olasın abi, sağ olasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şunu bir geçeceğim ben.
Geç. Şuraya geç şuraya.
Şunu şuraya takam. Bunu takacağım. Ki o bizi seni seni reklam edeceğim.
<laughs>
Cemil Ağa, Cemil Ağa'dan fırça yiyeceğim la.
Yersin vallahi.
Vallahi fırça yerim.
Vallahi yersin.
Vallahi yerim.
Düşmüyor abi, bir tane var orada.
Yok yok düşmez o.
Ayaklarını aç biraz.
Hah.
Hoş geldin abi.
Allah şükür.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
İyi şükür. Vallahi köydeydik Hamid'im.
Aynen.
Bunun da gayesi yok, benim de gaysim yok.
<laughs> İyi.
Sen o sıra biz geldiğimizde çadır burada mıydı, aşağıda mıydı?
Buradaydı.
Burada mıydı?
He.
Allah Allah, benim kafam karışmış ya.
Kafan karıştı.
Vallahi kafam karışmış. Ben de orada dedim. Hatta olanlar aşağıda neydi? Alacağım da Mehmetcan.
Mehmet. Mehmet Bey.
Mehmetcan var bir tane orada.
He.
Ha, o dedi ki Duster orada dedi. Bu da göremedi demek.
He.
Oraya baktım, orada Duster yok. E sizde ne var ne yok?
Vallahi iyilik güzel.
Çoluk çocuk iyi.
Sağ olasın. İyi şükür.
He, hepiniz burada mısınız yoksa bir şeyde Argon'da kimse var mı?
Biz de uğraşıyoruz. Yok vallahi ben gidim geleyim.
Geliyor he.
He.
E sen e, kızı gelin etti zaten. Üç sene oldu değil mi?
He. He.
Oğlan senin çocuklar.
Oğlan biri Malatya'da, biri yanımda.
He, oğlan ne iş yapıyor? Davar yayan oğlan mıydı?
Yok kardeşi.
Çoban. Kardeşin var.
He.
He. Malatya'daki ne iş yapıyor?
Elektrikçi bu.
Neresinde? Nerede? Sanayide mi yoksa?
Yok yok şey.
İnşaat.
İnşaat işinde.
He. İyi.
İyi, sizde ne var ne yok?
Vallahi öyle.
Geçen Cemile ile görüştük.
He.
Ee, oğlu muhtar oldu ya. Gittim, tebrik etmeye gittim o zaman.
He. Aynen.
Arabaya bindim. Ta şeye geldim. Rezerveye geldim. E, geri, geri döndü gel. Ne hayırdır? Sana yumurta vereceğim. Dedim la geçti ben yumurta için ta geri şeyden ne gittim benden doğru.
<laughs>
Gece soğuk olmuyor mu Hamit kardeş buraya?
Soğuk oluyor ya.
Olur.
Çünkü buraları açık kapatıyorsunuz mu buraları?
Ya işte gündüz de sıcak oluyor.
Yumurta sıcak olur.
Mecbur açık buraları.
He. Evet, doğru söylüyor.
Senin burada akarsuyun var mı? Şurada bir çeşme gördük öbür çadırların orada da.
Suyu nereden alıyor? İçme suyu.
Şurada biraz akıyor.
Ha, ye, ha, şey, alıyor, ondan alıyor.
Yemeğimiz, çayımız.
Ha, iyi.
He, ondan hani içmeye içmeye de gidin o panele.
Bu ses güneş enerjisinin şeyi mi? Paneli.
Aynen.
Elektrik aşağılarda var. Nereye kadar geldi o?
Yok
Eski mandıranın oralarda mı var?
Yok orada
yok yok
Daha aşağıda.
da yok.
onda da yok.
Daha aşağılarda.
Daha aşağıda Dikili, Dikili'de var.
Kardeş dedim niye bizim belediyemiz Hekimhan'ınki, Malatya'nınki?
Şey Dikili'de var bu tarafta. Bir de bu şeyde Kırığı geçerken bu tarafta var.
He he. He he he.
Buralarda yok. Ya bizi idare ediyor ama.
Ya esas ya ediyor tabii, doğru eder de.
Hele çay koyun çay.
Niye de esas dedim yani niye şey etmiyorlar? Devletin yani buna sahip çıkması lazım belediyenin.
Ya burada Mera abi mahkemede yok işte daha ya.
Ha, daha mahkeme değil mi? E, Cemre abi sonuçlandı dedi.
Yok yok da böyle bir şey yok.
Peki burada sadece aydınlatmayı mı şey yapıyor? Buzdolabı falan çalıştırıyor mu?
Yok biz onu çalıştırmıyoruz. İşte telefon, şarj.
He he.
Küçük mü şu mu panelin?
He.
He.
Ondan sonra yeter bize ya.
Yeter tabii yeter.
Ya işte bu buzdolabı da çalıştıracak kadar olsa, yani
Ya biz buzdolabı da olsa.
Ya onu niyetim büyütmek biraz onun
panelin bir büyüğü olsa.
He.
Şurada aşağıda gördük bir tane panel vanın üstünde vardı.
buzdolabı da getir.
Onun herhalde bayağı.
Ha şurada bir şey var. Ceviz mevuz var orada. Kim orada?
He o o, o da he.
Ne?
Onların var bayağı.
Onlar şeyi e, yazgı tarafı.
Onların var. Aynen aynen o da şey.
Ben sana dedim ya benim e, şey vardı. Bacanağım.
He.
E, Akkaya.
He.
E, Hacı, Oğul Hacı Ömer var. Emrah var. Ondan sonra e, Duran, Duran Akkaya. Duran dayı tanırsın Akkaya. Tomur oradan da.
He.
Onlar geç yukarıda şey radarın arkasında.
Aynen. He.
Eskiden yazanla şey Mehmet Kıroğlu diye bir arkadaş vardı. Onlar derdi biz de gidiyoruz buraya derdi. Bir de Rıza Çelik dayı var.
Onlar buraya gelmezler.
Nereye gidiyorlar genelde?
Ya burada buraya Yazhan var. Bu şu aşağı Yazhan. Onlar da dayılarımız.
He.
Bir de mi? İşte Yazhan. O da.
O şey vardı.
Bu benim dediğim tabi barajın e, arazilerin baraja gittiği dönemlerde arazileri baraja gitmişti.
He he. Aynen. Aynen.
Konya Karaman'dan yer mi verdiler dedi o zaman bize dedi.
He, oralarda bir yer vardı, doğru.
Ka- Karaman'dan yer verdiler dedi. Ben şeyde cezaevinde kaldım da Mehmet Kıroğlu da biriyle
He.
Ha.
kavga etmişti, kalmış kaldı da. Bir de Rıza Çelik vardı. Yaşlı Rıza dayı.
Süleyman dayı vardı, Akyazılı. Tanıyor musun sen onu? Uzun boylu.
Yok onu
Tanır mısın?
şahsen görsem tanırım.
Şey, onlar da şey derler.
Ha bu arka tarafta onların ki.
Arka tarafta. He.
He. Radarın arka tarafı.
Şimdi oralarda kimse var mı hiç? Var mı oralarda?
He? Çekemde var bizim var onun bir tanesi.
Bakın. Hı.
E, bu tarafta da var vallahi.
Varlar değil mi?
He.
Şimdi hem sohbet edek buranın ne zaman, kaç yıldır, ne zamandan beri babanın zamanında, rahmetli babanın zamandan beri geleyim. Daha öncesi de var değil mi?
Tabii ya. Daha öncesi önce.
Yani tahminen kaç yüz senelik değil mi?
Vallahi dedelerimiz işte şu aşağıda evler var falan.
Evet, değil mi? Eski şeyler.
He.
Yani sence tahmini mesela geriye geçsen bir rakam söyle.
Ya ya çok var.
iki yüz mü, üç yüz mü, dört yüz mü?
Var var var. iki yüz yakın var ya.
Evet. Mesela benim komşumuz hem Kivrem vardı. Hem burada bir Ali Günay, Mehmet Günay. Bunlar Almanya'da bir şey çıkartmışlar. Osmanlıca şey. Eskiden üç yüz sene önce Osmanlı.
E aynı işte bizim de Osmanlıca tapular.
üç yüz sene. He, şeyden, Halep'ten gelirlermiş bunlar.
Aynen.
Halep'ten gelirlermiş o zaman. Burada yazlarlarmış. Giderken de Osmanlı yolda dururmuş. Gelirken sayıyı, giderken de şeyini alırmış. Osmanlı vergisinin adı neydi?
Emlakını.
Aynen.
Emlakını mı? Ne?
Salma mı değiller işte, başka bir şey değil.
Yok ya. He, bunu almamış. Sen ay, e, Haziran'da mı geldin buraya, Mayıs'ta mı?
Mayıs'ın işte falan geldim sana.
Hiçbir ecir misin gibi, devlete bir vergi gibi bir şey ödeme, bir kaydınız, belgeniz var mı elinizde?
E, Osmanlı tapular var ha.
He.
Eski Osmanlı toprağı. İşte Cemil Ağa da onun şey değildi.
Telefon çekmiyor.
Yok çekmez.
Çekmiyor mu da?
Yok.
Çekmiyor, çekmiyor.
Ha.
Nerede çeker?
Bizim telefon bu, bu çekiyor fazla çekmiyor.
E, onu, ha, hangi hat?
Vodafone.
Seninki, o, o çekerse bu da çeker.
Çekmedi, ben şimdi açtım.
Çekmez mi?
Çekmez.
Ha,
Bizimkiler var çekmiyor.
Ben açtım çekmedi kardeş, yok sıfır. Bir de şurada radar var ya askeriyenin, o da Cemil kesiyor orada.
e, iptal.
Ya ya da oraya çıktı mı çekiyor. Fazla kesmiyor.
Sen, sen ben Cemil Ağa şeye çıktı yukarıya. Kaç sene oldu ki lan?
O tarafa.
Kaç sene oldu? Dört sene oldu mu ki?
Valla dört sene falan oldu ya.
Kaç sene? Ha?
Oldu oldu.
Evet. Pandemiden önce miydi?
He.
Önceydi. Ne rüzgarlı gündü o zaman, rüzgarlıydı.
Aynen aynen. Ya bizim çadırı devirmiş hepsi. Ya beni büküm büküm yapmış.
Vallahi.
Vallahi doğru çadırı.
Tabii.
Keklik meklik yaban hayvanlar, kurt, geyik, tavşan, domuz momuz geliymiş.
Domuz yok da işte kurt var ya. Ayı var, kurt var.
Var değil mi? Davara köpek yani bir şey etmiyor değil mi?
Yok yok, köpek de var bir şey yok.
Kurt. Yani şu köpekten dolayı mı çoban mı şeyden mi?
Ee, yok çobanlar var, köpek
Şimdi, şimdi Ahmet diyelim ki bir dağa çıksa burada kar olan yer var mı acaba hiç?
yok şimdi.
Kalmaz.
Var kalmaz.
Yok.
Ama sen o zaman gittiğimizde neydi? Mayıs mıydı biz? Kar.
Hı. Mayıs'ta ilk aylarda gelmiştik ya.
Cemil Ağa'ya bir kutu kar.
İşte Mayıs'ta falan gelmiştik.
Ha, Mayıs mıydı o zaman?
Ee,
Ha, bir kutu taşı koyduyduk ya. Kar koyduk da götürdük ya.
kar o zaman vardı.
<laughs> Fener nerede tuttun?
Bir oğlan ilgileniyor tabi bu işlerde.
He, kaç tane?
Ben üç tane mi dört tane mi?
İki tane var.
Bu işi ben bıraktım.
Ben dün aradım da bulamadım.
Neyi?
Kaya başlarını. Bir de büyümüş bunlar.
Çok doğru la. O gün şey.
Bunlar gece yakalıyorlar el feneri.
Gece, nerede bu? Nasıl vuruyorlar?
Davara gidiyor akşam davardan yakalıyor.
Valla.
He, dünediği yeri görüyor.
He.
El fenerinden gidip yakalıyorlar.
He? Yok kalkıyor işte davarın önünde şey yapıyor.
Ha, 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 ha.
Buna ışık verince yakalıyorlar ha.
He.
Sen ne zaman görüştük? Üç dört gün oldu.
E, üç gün mü? İki gün, iki gündü Ekim Ekim'andaydı.
Ha, sen beni nereden aradın? Şey oldu. Bak hele sen tanırsın bakayım şöyle. Bıldırcın kadar var mı?
Var büyük.
Var var.
İkisi büyük.
O da bir iki sene ya.
Birisi, birisi erkek belli de.
on sene önce bile besledim. Buradan aldım. Bizimkiler Antalya'da. Oraya saldım. Kardeşimler daha salmış. Orada şimdi bir zurba olmuş. otuz otuz beş kanat.
He.
Ama şerefsizler yani affedersin. Vuruyorlar. Orada varlar. Bahadır bir iki sefer önünü kesmiş. Yusuf önünü kesmiş. Yeğenim Bahadır. Vurdurmuyorlar yani. Rahmetli babam çok seviyordu. Bizimkiler affedersin köpeğin yalağına gelir. Orada ufak tefek yermiş. Orada da su içermiş. Köpek karışmıyor.
Ee, ya işte Cemil o gün iki tane köye getirmişti, bıraktı.
Hı.
İki tane de benim vardı bıraktı.
Malatya'da mı?
Köyde he.
He. Nereye bıraktınız?
Evlerin oraya.
Bıraktınız.
He.
E onu kedi med yer.
Diyor ya bir şey yaklaşmıyor işte.
O gün Cemil'in oradan geçtim ben de.
Kız dün telefon açtım dedim kekler gelmedi. Dedi baba geldi bostanın içine su içiler.
Sen bizim Cemil'e mi diyorsun?
He.
Cemil'in oraya ben o gün geçiyordum, baktım bir kalabalık var. Aradım ulaşamadım. Lan neydi? Hayır mıydı? Mevlüt müydü?
Ona bir sünnet düğünü vardı.
Ha odur o zaman.
Ben de oradaydım.
Ha, ha. Sen orada mıydın?
He.
Hele senin arabayı ben gördüm orada.
Oradaydım. He. Bu Hüseyin sünnet yaptı.
Şey, ee, beni niye çağırmadı?
He. Ben bilmiyorum.
Cezayı vurdum. Vallahi vurdum cezayı.
Vallahi bilmiyorum. <laughs>
Vallahi cezayı vurdum. Şikayetçi.
Durdum hatta avrat dedi ki niye duruyorsun dedi. Bir de bir kalabalık var dedim. Baktım sordum cenaze mi var dedim. O da yok dedi.
Ee, sünnetli günü vardı.
Şimdi ben de o aşağı ev oralar hep şeydi. Akşam üzeriydi lan.
He.
Beş miydi?
He aynen.
Kaçtı? Altı mıydı? Bir şey. Ha, ha, ha.
Beş altı, altıda ilk başladı.
Bizden vallahi keşke git. Ben dedim.
Altıda başladı.
Ben de benim şeyde aşağı ıı, eski Malatya'nın bir köyü var. Ne onun adı? Ziraatın orada bir yerde.
He.
Kemerköprü. Bilirsin Kemerköprü.
Ha.
Kemerköprü'de bir arkadaşım vardı. O davet etti. Oraya gittik. Orada geç vakite kadar oturduk. Hanımla.
Doğru valla sünnetleri var.
He he he. Aradım. Ulaşamadım telefona. Soracaktım. Hayır mı lan? Ne bu numara?
Ha.
Az yukarı çıktım. Ondan orada yukarı çıkarken orada göbek var ya.
He.
Göbeğin oraya vardım dedim ya şurada dedim. Kalabalık var dedim. Ne? Cenaze mi var dedim. Yok dedi. Cenaze değil dedi.
Yok diyor sünnettir.
He. Emmimoğlu daha ilk defa geliymiş. Ben <clears throat>
Ben hayatımda ilk defa geliyorum. altmış iki yaşındayım.
Dedi mi?
he, çok geldim. Ben çok geldim yani şimdi.
Sin abi geldi ya.
Çok geldim. Ben on beş sene de en az.
Ben biz ilk geldiğimizde Cemil'le beraber geldik, dağa çıktık.
He, ondan önce çok geldi. Cemil'e dedim Cemil bir iki sefer gelmiş burada.
He.
Bir tohu yemişler yukarıda şurada suda.
Ha o şey çağırmıştı onu.
Anlat yani.
Anlattı değil mi?
He. Ondan sonra ben rahmetli bizim Hasan Ateş vardı, Umut Ateş.
Hı.
Sendika başkanı bizim. Şeydi o. Tatkın. Tanırsın.
He he. Tabii.
Hasan dayı tanırsın.
He, he.
Onun oğlu vardı Ümit, rahmetli oldu. Ümit de rahmetli oldu. Onlar ben arabayla buraya şeye getirdim. Ava getirdim.
He.
Bir tane koyucum vardı. Onun arabasıyla gelmişlerdi. Onun arabasının sileceğini kırmışlar. Ondan sonra arka stop lambalarının taşına kırmışlar şeyde.
Burada.
Yok yok burada değil şeyde.
Burada yapmazlar.
Köylü köyünün üstüne adı neydi lan?
Ya burada adam adam
He.
Taşoluk mu?
gelsin de şenlik olsun diye arar insan burada.
Taşoluk, Taşoluk değil mi?
Ya tabii sohbeti de şey yok
Zarar verecek durumda olmayan
Değil mi?
ya.
insana
Hı?
Taşoluk.
kimse bir şey yapmaz.
O he.
Köylü köyünün üstünde mi?
He.
Taşoluk'ta ha. Recep miydi? Remzi mi birisi var orada. Onları oraya koydum. Vardım mal veriyor. Selam aleyküm aleyküm selam. Sen bunları dedi, sen ne iş görüyorsun dedi. Avcılar niye getirdin buraya dedi. Adam avlanıyor dedim ya. Yok dedi. Bak burada sen dedi arabanın her yerini kırarlar dedi. Neyse.
Deme oğlum adam vergisini yatırıyor. Devlete o kadar para veriyor.
He baba bize ne ya? He.
Adam boş değil ki.
Oralı Ejder vardı bir tane bankada çalışıyordu. Taşoluk'ta.
He.
Bitlis'te beraber çalıştık. Bundan otuz yedi otuz sekiz sene önce. Oradan e, dedim ki sen er, Ejder'i tanıyor musun dedim. He dedi.
Hala nasılsın hala?
İyiyim.
Anan değil mi lan?
He.
Sen nasılsın?
Şükür ellerinden öper. İyi şükür iyi.
He. He.
Ben benim hanımı da getirsem o da sizin şeyden.
E niye getirmedin?
Aşirettir. Ha, torunların yanında Malatya'da ha.
<laughs> He.
Hanım bu da bu dağa gelir mi?
Benim hanım iş... Gelir gelir istiyor. Getirdi birkaç sefer. Benim kaynanam işlamanlıydı. Tabii.
He.
İşlamanlı.
İkisi bizim
Aynı aşiret.
aynı ya.
Aynı aşiret. Ben sizin eniştenizim lan.
Aynı.
<laughs>
<laughs> Onlar çekilerin akrabaları var ya.
Ha çekiver. Ha çek.
He.
Hepsi çek. Akraba bir de şey Tomalar'daydı.
Aynen.
Kaynanamın bacısı şeydeydi işte. Tomalar'da.
Hmm.
O Cemal vardı. Cemal tanırsın bacısı. Cemal Akkaya.
Oğlum, evet doğru.
Biz geldik bir sefer şu aşağıda şu şey vardı. Ak yazılı.
Hasan onlar buradaydı.
Öldüler. O karı koca vardı.
He o şey yaşlı bir.
He he.
He.
Onların yanına geldik biz iki üç sefer.
Aynen.
Onun kaynı vardı Ali şeyde. Sarsap'ta aşağı.
Aynen.
Aa işte.
Ya işte ne bileyim işte.
Abi hiç sesini çıkartma. Ben kaç sefer niyetlendim. Gene de niyetim var. Hanım gelirse gelip burada bir su başına bir gece burada çadırı kurup arabamın içinde çadırım var. Şemsiyem var. Her şeyim var. Bir, suyun başında bir gece kalacağım burada. Hanım diyor ki yok diyor, üşürsün donarsın diyor.
Yok ya neden? <laughs>
Ha. Biz bir gece şeyde kaldık işte o zaman.
He.
O işte, teleferiğin altta.
He. Ura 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 soğuk ya.
Teleferik geliyor ya. Burası soğuk değil mi burada?
Tabii orası soğuk. Tam rüzgara karşı.
Rüzgara karşı he.
Aynen.
İşte o Süleyman dayı da orada mal yaydı. Onun malı vardı.
Hemen hemen iki bin beş yüz üç bine yakındır oranın rakımı ya.
Var var.
Üç mü zaten şey üç mü?
iki, iki bin, üç bin yakın ya.
Bura ne kadar var rakımı?
Vallahi bilmiyorum buraya yaşmadım hiç.
Terör merör korkusu yok burada değil mi?
Yok ya.
Yok yok şu yerde terör yok. Terör.
Eski şeyle yok abi. O sefer kadar burada.
Ya burada belli adamlar bunlar ya.
Tabii yani. O yasma masma var. Bir şey nerede?
Evet, he.
Bitirdiler yani.
He.
Bırakmadılar bir şey.
Otman Göllülerinin Yazıhanlılar çaşır yüzünden kavga etmişlerdi.
Ne zaman? Eskiden
Eskiden
Eskiden.
seksenlerde kırk sene.
seksenlerde.
kırk sene.
Ee,
He. Abdullah Doğan vardı, o bizim Kaymakogil'in dükkanının arkasında evi vardı. O birinin silah sıkmış, birini şey yapmıştı, yaralamıştı.
Abi eskiden cahil, cahillik ya.
Aynı.
Şimdi gençler yok yani.
He.
Yine de var içimizde var yani cahillik var.
Yok yok gençler çok. Ya var adam olur o kadar. Sen yani senin abi yaş kaç? elli beş yaş.
Yok canım kırk yedi kırk sekiz.
kırk yedi. Neyse en az kırk seneyi hatırlarsın. kırk sene değil mi?
Yani. Hı.
Eskiden şuralarda ardıç var mıydı böyle bu kadar?
Ya eskiden çokmuş burada artık.
Eski daha varmış değil mi de?
E, tabii şu yok ben geldiğimizde yok diyormuş.
Senin zamanında değil. Geldiğinizde yetişti bunlar değil mi?
Ee, bu şunlar çam ağaçları.
Ardıç değil mi bunlar? Ardıç mı?
Yok yok onlar çam.
Dikensiz.
Ee,
Şu ileride vardı ya hani ben dedim armut ağacına
aynen aynen.
He he he.
yaslanmayasınız.
Ee,
İnekleriniz yok mu? Sadece koyun mu var?
var beş altı tane de inek var.
Geç yok ya.
Davar oldu mu inek olmuyor.
Geç he, olmaz.
Bayağı vardı sattım hepsini.
He.
Geçi zaten burada olmaz.
Yok.
Keçi bu daha gelmez.
Üç dört tane davar içinde var o da kardeşimler.
Şey çalışmıyor, çekmiyor gidiyor. Şimdi siz iki çadırsınız, kardeşinle yan yanasınız öyle mi?
Aynen aynen. Bura asgar var.
Hangisi kardeşin hangisi? Ne hangisi onun çadırı?
Bitiş.
O oradan gelen oydu herhalde.
Şura.
Ne yapıyorsunuz peki? Peynir yapıp belli günlerde şeye mi götürüyorsunuz peyniri?
Ya makine veriyor. Çerçiler geliyor işte kırk kırk beş ali der yağını çıkarıyor öyle yağını verip gidiyor.
He, geliyorlar. Şu bir şey var.
Önce musallara götürdüm bu gibi tarlalara.
Ha, şimdi he.
Yazıhanlı bir Hasan var.
Hasan burada yukarıda.
Peynir, peynir topluyor.
Ha o geliyor ha.
Adana'ya götürüyor.
Vallahi bilmiyorum.
He he Adana'ya götürüyor.
Sen şimdi e, satı, ne satıyorsunuz?
Şimdi bir şey satmıyor.
Yok yok sattığınız şey ne önceki?
Peynir peynir.
Yaban ekmek şey, şey
Peynir mi satıyorsunuz?
Ben dedim ki Adana'ya
pendir ha.
Peynir yapıyorsunuz.
E, yağı çıkarıyor.
He he.
Pendir yapıyorlar işte.
He.
ben dedim ki Hasan dedim bana dedim bir on beş kilo dedim Yamadağ'ından peynir getirmişti işte oraya. Bana dedim bir on beş kilo kadar dedim bir salamura dedim. Dedi ki Ali abi dedi. Bu gelen peynir yağsız peynir dedi.
Aynen.
Yağ dedi. Sana salamura gelmez.
Yağlı değil o.
İşte bizim Cemil'in şanzımanını verdim onlara bizim eve, he, bizim eve geldiler.
He söylediydin sen he. Kusura bakma ayağımızı uzatacağım.
Uzat uzat.
Dedim daha.